Çok güzel bak. Omuz Çukuru'nda denize girdik. Şimdi başka bir koya doğru ilerliyoruz. Çay veriliyor. Çok temiz kokusu. Kulak çöpüne kadar her şey var. Çok beğendim. Böyle geniş de bir tuvalet. Soyunma kabini var. Çalışan hanım çok kibar. Bizim Kadir Bey'imiz her şeyi düşünmüş. Yanına her şeyi almış. Şu an peynir arıyor.
Her zaman yenir ama. Bizi de şey ya, bizi de böyle.
Suyun dibi görünüyor dedikleri bu. Arkadaşlar bakın harika. Evet bakın herkes söylüyor. Şimdi yemek yiyeceğiz. Balık yiyeceğiz. Biz yemek saati. İkinci koya girmeden böyle muhteşem manzaralar. Çok güzel.
Haydi. Yok yok. Haydi. Yok yok.
Kargı koyundayız. Şurası karşısı. Deniz kaplumbağaları varmış burada.
Şimdi atlayacağız. Ben en sondakini
Döndük.
Benim omuzlarım
Bitti. Döndük. Villamıza gidiyoruz. Çok güzel bir yat turu yaptık. Koylara uğradık. Yorulduk. Ama değdi. Çok beğendik. Tavsiye ediyoruz.